Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere sıkmalı kısır tarifiyle geldik. Biraz kısırın farklı bir versiyonu. Bunu da sizinle paylaşmak istedik. Burada malzemelerimiz var. 2 orta boy soğanımız var. Doğranmış, yıkanmış, acısından arındırmış olduk yıkayarak. 3 diş ezilmiş sarımsağımız ve bir tane kabuğu soyulmuş limonumuz var. Onu da köftemizi yoğururken içinde kullanacağız. Burada salçamız 1,5 yemek kaşığı kadar biber salçamız var. 1 yemek kaşığı kadar domates salçamız var. Burada pul biber, karabiber ve tuzumuz. Siz kendi zevkinize göre onu ayarlayabilirsiniz. Burada da reyhanımız ve nanemiz var. Nane 3 tatlı kaşığı kadar, reyhan 2 tatlı kaşığı kadar. Yine siz onu zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Burada da yarım kavanozdan biraz daha az yazdan yapmış olduğumuz domates sosumuz var. Eğer sizin domates sosunuz yoksa 2 ya da 3 orta boy domatesi rendeleyerek de kullanabilirsiniz. Burada da çay bardağı ölçümüzle yapmış olduğumuz şu standart çay bardağı göstereyim. Bu şekilde olan çay bardağıyla 6 çay bardağı, her çay bardağı bir porsiyon şeklinde olacak şekilde yaptık arkadaşlar. En son kullanacağımız bir çay bardağı da sıvı yağımız var. Bugün annem yardım ediyor bana. Yoğurma işlemini o gerçekleştirecek. Ben de size aşamalarını anlatacağım. Malzemeleri ekleyerek başlayalım. Koy anneciğim. Tabii ki yardımcım yine oğlum yanımda. Her zamanki gibi arkadaşlar. Diğer videolarımızı izleyen arkadaşlar bilirler. Salçalarımız burada. Tamam, al bunları da sen dök anneciğim. Dök bakalım. Evet, baharatlarımızı da koyduk. Nanemizi, reyhanımızı da koyalım. Koy bakalım. Hoppa, evet. Tamamdır. Domatesimizi de dökerek başlıyoruz. Evet, başlayabiliriz.
Anneanne niye konuşmuyorsun?
Anneanne yoğuruyor bugün, bize yardımcı oluyor.
Niye konuşmuyor anneanne?
Nasıl yapıldığını anneanne de anlatabilir. O çünkü daha güzel yapıyor bu köfteyi, o yüzden.
Anneanne. Anneanne konuşabilirsin. Videoda utanmana gerek yok. Anneanne, anneanne konuş konuş. Kamera senin konuş.
Nasıl yaptık anne? Sen de biraz anlat istersen. Bu annemin spesiyeli aslında arkadaşlar. Kısırın farklı bir versiyonu. Çiğ köfteden.
Çiğ köfte. İşte kızımın anlattığı gibi her şeyi koyduk. Önceden bulgurumuzu ısladık.
Aa, evet, onu ben söylemeyi unuttum.
Bulgurumuzu ısladık. Kızımın söylediği gibi malzemeleri aynısını yaptık. Anne
Islayınca çok beklettik mi?
yok, beklemedik. Azıcık
Beni söylesene Allah Allah.
oğlum var. Büyük oğlum var. Hep beraber yapıyoruz.
Dedemden bahset biraz da.
Bulgurumuzun hafif nemlenmesini sağladık arkadaşlar. Onu söylemeyi unuttum. Evet.
Evet.
Bir 5 dakika kadar suyu ıslatıp, bulgurumuzu suyla ıslatıp bekledik.
Bu yalancı çiğ köfte ama çiğ köfteyle hiç ayırt edilmeyecek.
İşte benim kuzum. İşte benim kuzum.
Çok güzel.
O şekilde biz çok seviyoruz.
Yalancı çiğ köfte diyebiliriz buna. Evet arkadaşlar.
Yalancı.
Kısırdan biraz farklı çünkü çiğ köfte gibi yöntemi.
Hı hı. Evet.
Ama tam olarak çiğ köfte de değil, yalancı çiğ köfte söyle diyebiliriz adına aslında.
Hı hı.
Kayhan, yalancı çiğ köfte nasıl oluyor?
Yalan mı söylüyor?
Hayır.
<laughs>
Yalancı olduğu için. Yani çiğ köfteye benzemediği için.
Oo, sen biliyorsun bu işi.
Ben aslında konuşmayacaktım ama neyse.
Neden?
Hı.
Neden ya? Sen de anlat.
Konuşmuyorum.
Kayhan'ın en sevdiği yemeklerden birisi arkadaşlar. O yüzden de sık sık yapılır bizim evimizde. Bunu sizinle de paylaşmak istedik.
Bulgurun girdiği her şeyi seviyoruz değil mi Kayhan?
Evet.
Tabii bulgurun girmediğini az seviyoruz.
Evet.
Limonun çekirdekleri arkadaşlar. Limonu tüm attığımız için arada limon çekirdekleri çıkıyor. Posasını da zaten bir süre sonra suyu tamamen çıktığından emin olduktan sonra posalarını da tek tek alacağız içinden.
Anneanne su koymayacak mıyım?
İçinde kalmayacak yani. Arada çekirdekleri de çıkabiliyor.
Bu arada bulgur ince bulgur muydu onu söylemedim.
Aa, evet, köftelik.
İnce, ince siyah bulgur.
Köftelik bulgur, evet.
Evet, daha lezzetli oluyor. Beyaz esmer olan daha güzeldir.
Esmer olan, yani diğerinden de varsa olabilir tabii ama esmer olanı imkanınız varsa kullanmakta fayda var.
Anne hepsinde fayda var demen gerekiyor.
Yaklaşık bir 20 dakika kadar yoğuracağız bunu biz galiba. Arkadaşlar bu yoğurma işlemini bitirdikten sonra yağını ve diğer malzemelerini eklerken de tekrar size dönüş yapacağız zaten. Evet arkadaşlar, yaklaşık 20 dakika kadar köftemizi yoğurduk.
Hopa!
<laughs> Hoş geldin anneciğim.
Ve köfte yemek istiyorum ben.
Artık yağını koyma aşamasına geldik. Tamam annem, yağını koyalım ye. Biz şimdiden <laughs> birer birer lokma lokma almaya başladık arkadaşlar. O kadar lezzetli ki. Denerseniz inşallah siz de zaten lezzetini anlayacaksınız. Yeterli mi yağ? Getireyim mi biraz daha?
Yeter kızım yeter.
Yorucu ben olsaydım biraz daha yağ isterdim.
Öyle mi? <laughs> Yaklaşık 20 dakika aralıksız yoğruldu arkadaşlar.
He.
Çiğ köfte gibi. Kayhan istiyor anneannesi. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar lokma lokma.
Oh, olmuş olmuş.
Olmuş mu?
Ha.
Beğendin mi?
Hı hı. Ama daha bulgur.
Evet, bulgur tabii. Şimdi artık sunum aşamasına geçeceğiz arkadaşlar. Tabaklama aşamasına geldik. Biraz daha su ekliyorum.
Al su alayım.
Şöyle yapayım.
Az yeter.
Tamam.
Bir tane daha.
<laughs> Tamam anneanne buraya sıkmaya başlayınca ben sana yedireyim biraz daha.
Oo. Lokma lokma yiyor. Lokma lokma biz yemeye başladık arkadaşlar.
Evet. <laughs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar çiğ köfte görüntüsünde ama kısır kadar da lezzetli.
Çok çok güzel oldu. Çok yapmanızı tavsiye ederim. Çok şahane.
Tabii ki benim gibi tutturabilirseniz.
<laughs> Tarifi birebir uygularsanız arkadaşlar malzemelerimizi eksiksiz bir şekilde nasıl yapıyorsak o şekilde tamamıyla anlatıyoruz bütün açıklığıyla.
Anneanne, insanlar dalga
Efendim.
Tarifi uygularsanız
geçiyor. Benim tarifimi uygulayabilirsiniz. Ne ya Allah aşkına?
evet, yani yapın güzel oluyor demek istiyor anneciğim, anneanne. Evet, şimdi artık
E bari doğrusunu söylesin.
Suyu şuraya koysan elime batırırım.
suyu şöyle yapalım arkadaşlar.
Heh.
Elimizi de batırmamız gerekiyor ki şekil verirken daha güzel olsun.
Uuu, hiç böyle.
Sıkma kısır dememiz buradan geliyor aslında. Çiğ köfte gibi sıkarak şekil vereceğiz. Ama dediğim gibi kısırı da andırdığı için böyle ikisinin ortasında bir köfte. Hem ikindi çaylarının yanına hem isterseniz eğer seviyorsanız akşam yemeği öğün olarak bile tüketilebilir arkadaşlar.
Yapıp koyabilirler de mesela bir misafirleri geldiği zaman ikram edebilirler de geri tekrar.
Tabii çayın yanına çok güzel ikramlık.
Çok güzel olur. Evet.
Mesela donut da koyabilirsiniz.
Evet, donut da olur. <laughs>
Hı hı. Siz donut yapmayı biliyorsunuz tabii. Biz pek bilmiyoruz yani. Yani satılık donutları biliyoruz da yani yapmayı bilmiyoruz.
Yaparız anneciğim. İşte anneanne bir tane daha verdi.
Aa.
O zaman hop. İşte. <laughs>
Hmm.
Güzel mi? Nefis mi?
Ya da düğünlerde olur.
Anneannesi gibi kimseye güzel yapamaz oğluna. Benim o.
Yok, düğünlerde yapabilirsiniz, düğünlerde.
Oğlum istedi diye yapıyorum.
Düğünlerde.
Evet anneciğim. Her yerde yenilebilir değil mi?
Hı hı.
Çünkü çok lezzetli.
Bisikletin üstüne uyuyarak bile yiyebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, biz tabağımızı doldurmaya devam ediyoruz. En son sunum aşamasında sizinle tekrar paylaşacağız.
Hı.
Tekrar görüşmek üzere o zaman. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sunum tabağımızı da hazırladık. Kayık tabağı doldurduk ama sunum tabağı içinde sizin bu şeklini görmeniz açısından böyle de bir tabak hazırlamak istedim. Havuç turşularımız arkadaşlar, bu arada biber turşularımız ve yanında da turpla birlikte. Varsa marulunuz, marulla birlikte de ikram edebilirsiniz. Ya da ekstra yanına maruldan bir salata yapılabilir ya da farklı bir salata çeşidiyle bütünleştirilebilir. Dediğim gibi inanılmaz lezzetli bir tarif. Yanına ne koyarsanız onunla güzel oluyor. Ya da hiçbir şey yapmayın. Buz gibi bir ayranı yanına alıp mis gibi tüketebilirsiniz. Çaylarınızın yanına ya da akşam yemeklerinizin yanına garnitür olarak ya da başlı başına seviyorsanız eğer ana yemek olarak bile tüketilebilecek kadar güzel bir tarif. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Denediğiniz zaman ne demek istediğimi çok daha iyi anlayacaksınız. Hep söylüyorum videolarımda. Tadının garantisini vermediğim hiçbir tarifi kesinlikle sizinle paylaşmıyorum. Bizim de evimizde severek tükettiğimiz tarifleri sizinle paylaşıp sizin de en azından fikir sahibi olmanızı sağlıyorum. Eğer yapıp deneyen olursa yorumlarda fikirlerini mutlaka beklerim. Benim için çok kıymetli. Yorumlarınızla ve beğenilerinizle kanalıma destek olursanız çok daha mutlu olurum. Aşağıdaki zil butonuna basarsanız bundan sonraki videolarımızdan ilk siz haberdar olursunuz.
Şimdilik bu kadar o zaman. Yapıp denemek isteyen herkese afiyetler olsun diyorum. Herkese teşekkür ediyorum videomu izlediği için. Bugün de size mutfağımdan sevgilerle.